Erdem conta yaktı biraz. Hava sıcacık.
Hararet.
Hararet yaptı ama hava bugün sıcak, bir sürelik dedik.
Şuraya gideceğim bir şey.
Sürelik. Ben fren kullanmam. <laughs> Şöyle basak buraya doğru ya. Hep buradan başlıyoruz. Oradan başlasak. Gel oradan gidelim. Vallahi çok çocuk var. Baksana abi. Abi bugün ne bu kadar dolu ya burası? Erdem. Ben buradan giderim mi? Giderim abi.
İnşallah. Aa, Görkem abi.
Ha? Ne yapıyorsunuz? Ha ben seni görmüştüm. Seni görmedim. Seni yeni gördüm. Geleceksiniz gelin.
Ömer abiler kafenin orada.
Kafenin orada mı? Yok lan korkma. Korkma lan o kadar. <laughs> Gel bir selam verelim. Vay selamünaleyküm. Ne yapıyorsun amcaoğlu?
İyi sen ne yapıyorsun?
Aynı be. Hop gitti. <laughs> Başladı bizim mesai. Abin geliyor mu abin?
He? Abimi sen gerçekten istiyor musun?
İsterim kanki, niye istemiyorum yani? Ahmet'i sevmiyordum, Ahmet gelmesin demem. <laughs> Gelmesin abin, dur.
Abim akşam.
Geç o zaman önüme. Oha. Sıkıntı yok. Giderse gitmedi, bu kadar. Ah be. Oğlum bir anda kaç kişi olduk ya?
Reis, beyler, reisler.
Haydi. Beyler siz bir tur atın.
Siz bir tur atın, biz geliyoruz be reis.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Görkem abi nerede?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Görkem abi. Sen tekerlekleri mi değiştin?
Yo. Abim geliyor mu abi? <laughs> Hadi hadi gidelim hadi. Beyler bu arkadaşla takılın, tamam mı? Biz iki dakikayı buluruz sizi. Tamam. Kaçmıyoruz oğlum, geleceğiz harbi diyorum. Tamam gir. Ben orada bir sıfır yapacağım. Aa burada. Aha düştüm. Çok güzel kaydı lan. <laughs> Ay. <laughs> Lan düşerken aha düştüm diyorum ama. <laughs> Bizdeki şeye bak ya. Hadi devam edelim.
Abi YouTuber mısınız?
Evet.
Evet.
Adınızı takip
Tek teker Görkem. Hadi Erdo. Aa. Tek teker Görkem baba. Ne yapalım ya?
Ne yapsak ki ya?
Gel bir boş alana çıkak, hareket deneyek ya.
Tak indi.
Bu biraz zor ya.
Aha.
Yapacağım abi, bu hareketi yapacağım. Az kaldı. Aha geldi bizim ayağa kalkan. Geliyor bugün abi videosu. Bugün akşam pazar gün geliyor.
Atlayıp geliyorum.
Atlayıp geliyor mu? Ölme ha. Atladı lan, helal olsun. Çalılara girme ha. Girme değil mi? Aa girmemiş. Yanından geçmiş. Abi. Aha düştü bana. Çok sıkıntı ya. Ama ben buna alışacağım abi. Ayağı bastırıyorlar mı? Nasıl yapıyorlar? Aha düşüyorduk.
Ben şu montu eve bırakıp geliyorum ya.
Buradan mı atlayacaksın? Atladı lan. Helal lan. Zor abi ya.
Abi Yavuz ne yapıyorsun? Bir de şuraya girdi, şuraya girdi.
Olacak olacak. Eyvallah. Bunu ayağa mı kalkacağım ben şimdi? Oha. Dur bakayım. Ah. Ama biraz sıkıntı seninki. Oluyor ama. Öyle uzun gidemezsin fazla. Şurası çünkü çok uzun abi. Ya orada yapanlar da var.
Ya onlar alışık.
Heh. Kim gelecek? Gelsin. Gelsin.
Sen ne Mahmut? Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Brezilya değil Türkiye. Düşme.
<laughs> Hadi bir freeride görek ya, yapıştır teker gör. Hadi bakayım. Teker görelim. Aynen. O kadar. İyi. Yaşına göre iyi. Ay sese bak ya. Lastik inşallah patlamamıştır yine. Yokuş yoruyor abi. Ha ben buraya buraya en kenardan yapabilir miyim ya? Yaparım lan. Taş maş. Of. Olur olur. Yeriz.
Görkem abi yeni video ne?
Abimle git.
Yarın.
Yarın.
Görkem abi abimle git.
Ha takipçi olacağız dördüncü.
Görkem abi.
Geliyor. Heh.
Abimle git.
Al işte başladı.
He?
Oğlum sen o kadar çok abim abim demişsin ki.
Hani abim on beş Temmuz'a gelmişti. Görkem abi arayayım mı?
Olmuş olmuş. Arayacaksan ara, gelecekse gelsin. Buyur.
Abimi sen gerçekten istiyor musun?
Video yaparken fark ettim biliyor musun?
Vallahi.
Vallahi izle bak gör, gülmekten yarılacaksın. Ya beni beklemeyin kanki, siz basın ben gelirim sizin yani arkanızdan. Basın. Benim bir önceliğim yok yani, bas. Helal. Geç. Aa çocuk biraz şey. Adam da haklı vallahi. Yavaş çocuğa yol aç. Vallahi hiç öyle özentim yok ha. Arkadan ses çıksın. Ne bileyim. Pedallarım ne bileyim. Bilmem ne marka olsun. Hiç öyle bir özentim yok abi. Aşk bisiklet gidiyor mu? Gidiyor. Al şöyle tek teker Görkem yazalım. De abi. Bisikletin hakkını verin. Bir hakkını ver bakalım gel. Hadi bas sen.
Gelmek istiyorlarsa yaz. Hadi seni görek ya, yapıştır. Ama öyle de yapma oğlum. Al işte bak, küfür yedin. Vallahi küfür yedin ha. Yapacak bir şey yok. Ya oğlum. Bilseler şuranın bisiklet yolu ama yazıyordu, logo da var.
O yüzden yap.
Gidiyorsunuz mu?
Ben Ben kuzenimi alacağım.
Kimler gidiyor?
Ben gitmem de ayağımda paten var.
Sıkıntı yok.
Görkem abi.
Hah.
Ben gidiyor muyum?
Ben buralardayım ama bir yarım saate gideceğim.
Yarın geleceğim geleceğim.
Sen gidiyor muydun? Hadi görüşürüz. Sen de mi gidiyorsun? Sen yine selam verdin ya. Hadi görüşürüz. Sen gidiyor musun? Ha ne bileyim biz gidiyoruz dedi, sen de gidiyorsun sandım.
Geçiyoruz derken saat kaç?
İki elli.
Ne?
Yarın geleceksin.
Yarın belli değil. Ya birazcık daha sürelim, kapatırım.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin.
Hadi Allah'a emanet Ali.